Merhaba arkadaşlar, ben Kamile Hoca, Edebiyat Akvaryumu kanalına hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte yeni bir seriye başlıyoruz. Eser Özetleri serisi. Öğrencilerden çok fazla istek almıştım son birkaç aydır eser özetleriyle alakalı. Aslında e, itiraf etmek gerekirse ben bu videonun hazırlıkları bir buçuk aydır elimde sürünüyor. Hatta gördüğünüz üzere kağıtları falan kırışmış halde bir türlü fırsat bulup çekememiştim. Nasip bugüneymiş. Bugün başlayalım. Ne olacak? Geç olsun, güç olmasın. Yapacak bir şey yok. İlk önce Tanzimat Edebiyatı'nın eser özetleriyle başlıyoruz. Bakalım, ilk eserimiz Afife Anjelik, türü tiyatro, Recaizade Mahmut Ekrem'in kaleme aldığı bir eser. Afife Anjelik, bakacak olursak özetine, Afife iffetine düşkün bir kadın ve Kont Michel'le evli. Joseph, Kont Michel'in savaşta olmasından faydalanarak genç ve güzel bir kadın olan Afife Angelik'le birlikte olmaya çalışıyor. Bu teklifi de şiddetle geri çeviriyor Angelik ve Joseph'in isteğini yerine getirmediği için iftiraya uğruyor. Joseph'in türlü oyunları ve kara çalmasıyla zindana atılıyor, idama mahkum ediliyor. İşte Angelik hapisteyken kızı Anna'yı dünyaya getiriyor. Suçsuzluğunu anlattığı bir veda mektubunu kocası savaştan dönünce bizzat kendisine vermesi için hizmetçisi Eliza'ya teslim ediyor. Angelik idam edileceği sırada cellatlara yalvarması, cellatların da dönen dolapları anlamasıyla kadının suçsuzluğuna inanıyorlar ve onu serbest bırakıyorlar. Eee... Çocuğu Anna ile birlikte ormana saklanıyor Angelik. Keder dolu günler geçiriyor artık. Savaştan dönen Kont Michel, Angelik'in kendisine yazmış olduğu mektubu okuduğunda pişmanlık yaşıyor. Fakat artık iş işten geçmiş oluyor haliyle. Joseph o sırada tutuklanıyor ve yaptıklarının cezasını çekmek için mahkemeye çıkartılıyor. Üzüntüsünü unutmak için ava çıkan Kont Michel ormanda Angelik'le karşılaşıyorlar. Bu süre içerisinde kızları Anna da büyümüş oluyor. Böylelikle Kont Michel hiç ummadığı bir anda sevdiklerine kavuşuyor. Ee, bu eserimiz de bu şekilde. Akif Bey'e bakacak olursak, Akif Bey Namık Kemal'in türü tiyatro olan bir eseri. Akif Bey genç bir deniz subayı. Dilruba adında bir kadınla evli. Dilruba ise Çürüksu'da adı yayılmış ahlaksız bir kadın. Akif Bey'in arkadaşları durumu anlatsalar da Akif Bey bu duruma pek kulak asmıyor açıkçası. Bu arada Kırım Seferi başlıyor ve Akif Bey de savaşa katılıyor. Savaştayken bir süre sonra Akif Bey'in ölüm haberi geliyor. Aslında böyle bir ölüm yok. Hani adam ölmemiş, fakat bu ölüm haberini fırsat bilen Dilruba iki yalancı şahit tutuyor ve kocasının öldüğünü ispat ediyor.
Bunu da ispat ederek Katip Esat ile evlenmek için hazırlıklara başlıyorlar. Oğlunun ölümünü duyan Süleyman Kaptan gelinini İstanbul'a götürmek üzere Çürüksu'ya geliyor. Dilruba ise Süleyman Kaptan'a haliyle hayır diyor, onu geri çeviriyor. Esat ile evlilik hazırlıklarına devam ediyorlar o sırada. Öldü sanılan Akif Bey de e, çıkıp geliyor ve kendi evindeki bu e, hazırlıkların manasını anlayamıyor. Babası her şeyi anlatıyor Akif Bey'e. O sırada işte Akif Bey Dilruba'yı boşuyor ve meyhanelere düşüyor resmen, kederli çünkü. Yine de karısını unutamıyor Akif Bey. Bu arada Esat ile Dilruba'nın evleneceği haberini alıyor. Dilruba'nın cariyesi Kamer'e para veriyor ve gelin odasına saklanıyor. Esat'la Dilruba odaya girince iki erkek birbirlerini vuruyorlar ve ikisi de ölüyor. Dilruba kaçmak isterken birden kapının önünde Akif Bey'in babasıyla karşılaşıyor ve Süleyman Kaptan oğlunu ölüme sürükleyen bu kötü kadını, yani Dilruba'yı hançerliyor. Yani sonuna da bakacak olursak resmen bir Quentin Tarantino filmi gibi. Herkes aynı anda birbirini öldürmüş, kan revan, son anda kaçacak olan da başkası tarafından öldürülmüş. Böyle bir Namık Kemal'in böyle bir eseri bu da. Geldik Araba Sevdası'na. Araba Sevdası biliyorsunuz ki bizim ilk realist romanımız. Yazarı Recaizade Mahmut Ekrem. Yanlış batılılaşmayı eleştiriyor Recaizade bu eserinde. Miras yedi bir e, tipleme alafranga bir insan Bihruz Bey. Bir Osmanlı paşasının oğlu. Evde özel öğretmenlerle yetiştiriliyor ama buna rağmen haliyle eğitimi, öğretimi yetersiz. Ee, ala, alafranga yaşama meraklısı. Ee, yarım yamalak Fransızca biliyor. İşte alafranga kahve ve gazinolara gitmeyi seviyor. Kıyafetlerini Avrupa mallarını satıldığı mağazalardan almaya dikkat ediyor. Oralardan alıyor. İşte sık sık da Avrupa malı fayton arabasıyla eğlence yerlerini dolaşmak onda resmen bir tutku haline geliyor diyelim biz. Babası ölünce saf annesiyle Bihruz Bey'e yüklü miktarda bir miras kalıyor. Bihruz Bey bu serveti çarçur etmeye başlıyor. Yani hazıra daha dayanmaz çünkü. Yapacak bir şey yok. Çamlıca Tepesi'ne arabasıyla yaptığı gezilerden birinde kendi arabası gibi güzel bir arabada sarışın güzel kibar bir hanım görüyor. Onun iyi bir aile kızı olduğunu zannediyor ama halbuki Periveş adındaki bu kadın düşük bir kadın. O Periveş'e tek görüşte resmen sırılsıklam aşık oluyor. Günün her saatinde onu düşünüyor. Ona vermek üzere özene bezene bir mektup yazıyor ve sonraki hafta Periveş'i Çamlıca'da yine görüyor. Bir yolunu bulup mektubu ona veriyor ve ama konuşmaya cesaret edemiyor. Sonra bir daha onu göremiyor. Oysa onunla konuşmak, işte mektubuna cevap almak, en azından böyle yüzünü görmek istiyor Bihruz Bey de.
Periveş'i bir daha göremeyen Bihruz Bey'in iştahı kesiliyor, işte zayıf düşüyor, yataklara düşüyor. Resmen kara sevdaya düşmüş adam. Bu yüzden annesine bile ilgi göstermiyor. Eskiden arada bir gittiği kaleme artık hiç gitmemeye başlıyor. Kalemdeki memur arkadaşı olan Keşfi Bey onun bu kara sevdasından haberdar. Keşfi Bey aynı zamanda böyle nasıl söyleyeyim yalancılığıyla ünlü bir abimiz. Bayağı bir yalancı. Keyfine yalan söylüyor demek ki. Keşfi Bey, Bihruz Bey'e Periveş'i ailesinin tanıdığını, Periveş'in öldüğünü söylüyor. Bihruz Bey Keşfi Bey'in anlattıklarına inanıyor. O gece uyuyamıyor, hasta oluyor. Sevgilisinin öldüğüne inanan Bihruz Bey onun mezarını bulmaya kafasına koyuyor. Bir gün Şehzadebaşı'nda Periveş'le karşılaşıyor. Ancak onun Periveş'in ablası olduğunu zannediyor. Periveş'in mezarını soruyor ona ve bu duruma kadın kahkahalarla gülmeye başlıyor. Kendisinin Periveş olduğunu ve kendisinin nasıl bir kadın olduğunu Bihruz Bey'e anlatıyor. Neye uğradığını anlamıyor o an Bihruz Bey. Resmen ne, ne yapacağını bilemiyor. Ve yanından uzaklaşmakta olan Periveş'in peşine takılıyor. Ancak peşini bırakması için Periveş tarafından azarlanınca ne oluyor? Aklı başına geliyor bu ee, özenti arkadaşımızın. Bir sonraki eserimize bakacak olursak Atala, Recaizade Mahmut Ekrem'in türü tiyatro olan bir oyunu. Atala egzotik bir oyun. Uygarlıktan uzak yaşayan Amerika yerlilerinin içine giren iki beyaz gencin hikayesini romantik bir tarzda ele alıyor. Şaktas adlı genç adam yerlilerin eline düşüyor ve gencin öldürülmesine karar veriliyor. Ancak Sima adlı bir yerlinin kızı olan Atala Şaktas'a aşık oluyor ve genci kurtarıyor. Gelelim bir sonraki eserimize. Celaleddin Harzemşah, e, Namık Kemal'in tiyatro türündeki bir eseri. E, Celaleddin Harzemşah'ın hayatını anlatan bir eser. Şimdi Harzemşahlar Devleti'nin son hükümdarı Celaleddin Harzemşah'ın hayatı, kahramanlığı ve Moğollara karşı Türk İslam dünyasını korumak için giriştiği mücadele ele alınıyor. Harzemşahlardan Mehmet bir Moğol ticaret kervanına yağma ettiriyor, ettiriyor, kervanını yağma ettiriyor. Cengiz ordularının saldırısına uğruyor ve yeniliyor. Ölüm üzerine yerine büyük oğlu Celaleddin Harzemşah geçiyor. Celaleddin Harzemşah da Moğollarla savaşıyor ve yeniliyor. Hindistan'a kaçmak zorunda kalıyor. Sint Nehri'ni geçerken de esir düşme ihtimaline karşı karısını ve oğlunu nehre atıyor. Ancak on beş kişiyle kendisini kurtarabiliyor. Hindistan'da bir ordu topluyor ve Tebriz'e kadar geliyor. Kalenin hükümdarı Mihricihan adındaki kadın Celaleddin Harzemşah'a aşık oluyor. Kaleyi teslim ediyor ve evleniyorlar.
Savaş o arada devam ediyor. Moğollar tarafından yenililen Celalettin dağa kaçıyor ve orada öldürülüyor. Kocasının öldürüldüğünü duyan Mihricihan da kalbine bir hançer saplayarak can veriyor. Eserin başında ünlü Celal Mukaddimesi var. Bu mukaddimede yazar edebiyat, tiyatro ve roman konusundaki düşüncelerini açıklıyor. Bu mukaddime edebiyatımızda eserin kendisinden daha önemli sayılıyor. Bir arada devam ediyor. Bir sonraki eserimize bakacak olursak Cezmi, Namık Kemal'in türü roman olan eseri, kişileri Cezmi, Adil Giray, Şehriyar, Perihan. İranlılarla yapılan bir savaşta yer almış olan vatansever bir gencin başından geçen olayları anlatıyor Namık Kemal burada. İlk tarihi roman olma özelliğini taşıyor. Olayın baş kahramanı Cezmi, şair ve sporcu bir genç. İranlılarla yapılmış olan bir savaşa katılıyor. Zaman içinde Kırım Şehzadesi Adil Giray ile tanışıyor ve arkadaş oluyorlar. Adil Giray çok yakışıklı ve kahraman bir genç. Bir e, baskında yakalanan Adil Giray saraya getiriliyor. İran Şahı'nın karısı Şehriyar Adil Giray'a aşık oluyor. Adil Giray ise Şah'ın kız kardeşi Perihan'a aşık oluyor. Adil Giray'ın Perihan'a aşık olduğunu anlayan Şehriyar ise Perihan ve Adil Giray'ı öldürmek için türlü türlü planlar yapıyor. Adil Giray'ın esir düştüğünü öğrenen Cezmi, Adil Giray'ın yardımına koşuyor. Cezmi uzun aramalar ve çabalar sonucu Adil Giray'ın yerini buluyor ve Adil Giray'ın bulunduğu odaya girmeyi başarıyor. Bundan sonra İran sarayından kaçmak ve İran'daki yönetimi yıkıp yerine kendileri geçmek için planlar yapmaya başlıyorlar. Cezmi planlarını hayata geçirebilmek için Abbas isminde bir askeri kullanıyor. Bu arada durmaksızın plan yapmakta olan Şehriyar'ın yapmış olduğu bütün türlü türlü planları suya düşüyor ve planlarının bozulması kendisinin de ölümüne sebep oluyor. Şehriyar'ın askerleri de boş durmuyorlar. Perihan ve Adil Giray'ı öldürüyorlar. Cezmi bir vefa borcu olarak çok sevdiği arkadaşının e, arkadaşını ve sevgilisini aynı mezara defnettikten sonra kılık değiştirerek İran'dan kaçıyor ve vatanına geri dönüyor. Bu da böyle bir eser. Geldik Çerkes Özdenler'e. Çerkes Özdenler Ahmet Mithat Efendi'nin tiyatro türünde bir eseri. Çerkes yaşantısını, değer yargılarını konu edinen bir oyun bu. Korkaklıkla suçlanan Samurkaş adlı bir Çerkes gencinin canına kıymasını ve sevgilisinin de bu acıya dayanamayarak kendini bir esirceye sattırmasını anlat anlatıyorlar eserde.
Bir sonraki eserimiz ise Çok Bilen Çok Yanılır adlı eser. Türü tiyatro, Recaizade Mahmut Ekrem, Ekrem bunun yazarı, konusunu Binbir Gece masallarından alıyor. Çok bilen çok yanılır da insanların içindeki kıskançlık, bulunduğu mevkiye kötüye kullanma, hırs temalarını işliyor. Kitapta Maraş Kadısı Azmi Efendi ile kaymakam arasındaki sürtüşme konu ediliyor. Kendi hırslarının ve kıskançlığının etkisiyle kaymakama bir oyun oynayan Maraş Kadısı Azmi Efendi kendi kazdığı kuyuya yine kendi düşüyor bu eserde. Geldik Dürdane Hanım. Dürdane Hanım Ahmet Mithat Efendi'nin roman türündeki bir eseri. Ulviye Hanım dul bir kadın. Ulviye Hanım'ın komşusunun kızı Dürdane'nin hayatını merak etmesi ve birden tüm olaylara dahil olmasıyla gelişen olaylar anlatılıyor. Şimdi bu eserde şöyle bir durum var. İşte bunlar komşular, yalı komşusu. Ulviye Dürdane'yi merak ediyor. Bazı sırları olabileceğini düşünüyor, araştırıyor falan böyle. Hatta becerikli bir kadın da erkek kılığına falan da giriyor. Ve pek çok erkekten daha kuvvetli hatta. Bir gece Ulviye iç yapısını öğrendi. Komşu yalı bahçesine geçiyor. Dürdane'nin penceresine tırmanıyor. Orada bir erkek görüyor. Dürdane'nin gizli sevgilisi bu erkek. Ulviye baba dostu bir İngiliz doktordan o sırada yeni icat edilmiş telefonun İstanbul'da da satılmaya, kullanılmaya başlandığını öğreniyor. Bir telefon ediniyor ve alıcıyı ne yapıyor biliyor musunuz? Bir gece Dürdane uyurken gizlice onun odasına yerleştiriyor. Resmen hat çekiyor. Kulaklığı kendi odasına koyuyor. Şimdi Dürdane'nin annesinin ve babasının bile farkında olmadığı gizli aşkın yaşandığı odada konuşulanları Ulviye bir bir duyuyor. Dışarıda çok zaman böyle erkek giyimiyle dolaşan ve Acem Ali Bey adında tanınan e, tanınmaya başlıyor Ulviye. Galata meyhanelerinde sandalcı Sohbet ile dost oluyor. Sohbet onun genç bir kadın olduğunu anlarsa da ses çıkarmıyor. Hamile olan Dürdane'nin doğumunun yaklaştığını gizli telefondan öğrenince Ulviye, Acem Ali Bey olarak sandalcı Sohbet'in yardımıyla bir ebeyi kaçırıyor. Yalıdakilere sezdirmeden ne yapıyor? Ee, sez, sezdirmeden bir yere götüreceğini söylüyor ve kendi yalısına götürüyor. Miras yedi Aşık Mergup Bey Dürdane'yi yüzüstü bırakıyor. Bak görüyor musunuz? Dürdane onu sevdiğini, suçun kendisine e, kendisine olduğunu tekrarlıyor. Sonradan kadın kılığıyla gelip kendini tanıtan Ulviye'nin Mergup'tan öç almak, e, öç alma tekliflerini reddediyor. İntikamını kendi kendinden alaca, e, alıyor ve Dürdane ricası üzerine Acem Ali Bey ile Sandalcı Sohbet'in yalıya alıp geldikleri Mergub'un perişan bakışları önünde önceden zehir içiyor ve acılarını anlata anlata ölüyor ama dava mahşere kalmıyor. Bu intihardan altı ay sonra Mergup ne yapıyor? Henüz on beş günlük yeni evliyken aldığı kızın eski aşığı tarafından ne oluyor? Öldürülüyor. Ulviye Hanım da hayat hikayesinden e, acılar çekmiş, mert bir adam olduğunu anladığı sandalcı Sohbet ile evleniyor. Böyle çok garip bir e, roman. Yani Ulviye Hanım da şimdikinin, yani o zamanların teknolojisiyle bile Stok'ta ne yapmış? Üst seviyeye ulaşmış bir ablamız. Esrar-ı Cinayet de e, Ahmet Mithat Efendi'nin türü Roma, türü roman olan bir eseri. Kişileri e, Kalpazan Mustafa ve Hediye Hanım. Cinayetteki sırlar anlamına geliyor ve edebiyatımızdaki ilk yerli polisiye roman olma özelliğini taşıyor. Boğaz'da yaşanılan sır perdesini aralamak için yapılan uğraşlar ve katilin ölümüyle sonlanması anlatılıyor bu eserde de. Geldik bir sonraki eserimize, Felatun Bey ile Rakım Efendi. Edebiyatımızda züppe tipini konu alan romanlardan birisi. Yazar bu romanında Batı uygarlığını özde kavrayamayan ve şekilde kalan Felatun Bey'i anlatıyor. Ve Felatun Bey'in karşısına da erdemli bir insan tipini, yani Rakım Efendi'yi çıkartıyor. Bu karşıtlık romantizmin aslında bir özelliği. Yazarın yer yer olay akışını keserek bilgi vermesi romanın olumsuz yönlerinden bir tanesi. Özetine gelecek olursak, Mustafa Meraki Efendi alafrangılığa düşkündür. Bir kız, bir oğlan, iki çocuğu var. Varlıklı birisi. Çocuklarını temiz, şık giydirmek için para harcamaktan çekinmiyor. İşte bu cömertliği, işte eğitimleri için, bu cömertliği eğitimler için de eğitimler için göstermiyor. Ne öğrenirlerse hep yüzeyde kalıyor. E, oğlu Felatun Bey babasına benziyor. O da babası gibi giyime kuşama, kuşama düşkün. Yani aileden ne görürse onu yapıyor açıkçası. Yarım yamalak Fransızcasıyla yabancı aileler arasında bulunmaktan, lüks eğlence yerlerine gitmekten hoşlanan bir tipleme. Böyle giyinmeyi, davranmayı alafrangalık sanıyor. Felatun Bey'in karşıtı bir Kavas'ın Rakım Efendi adlı oğludur. Babasını bir yaşındayken yitiriyor. Annesiyle Arap dedesi tarafından yetiştiriliyor. Annesi de ee, ölüyor. Dadısından başkası kimse, başka kimsesi kalmıyor. Kadıncağız onu yetiştirmek için başkalarının çamaşırlarını yıkar, yıkıyor. İşte ona o şekilde bakıyor. Çalışkan, üretken, sorumluluk ne, nedir bilen bir kişilik kazanıyor Rakım Efendi. Rakım Efendi bu kişiliğiyle Fransızca öğreniyor, kendisini yetiştiriyor, bir dairede katiplik görevinde bulunuyor.
İşinde ilerlemeye, kişiliği işte ilerlemeye başlıyor ve bir yandan da yabancılara Türkçe dersleri veriyor. Felatun Bey zamanı eğlenceyle, içkiyle geçiriyor. Babası ona bir dairede iş buluyor ama Felatun Bey işine haftada ancak bir gün zaman ayırabiliyor. Çünkü kalan günleri alafranga yaşamın gerekleriyle yüklü. Hani onları yerine getirmesi lazım. Yoksa aman aman bir şeyler olur. İlla bir batı özentiliğini yapacak. Ee, sonra bir gün işte elbise provaları var bunların. Vitrinleri dolaşıyorlar. Eş dost ziyaretlerine gidiyorlar. O sırada babası ölüyor. Büyük bir mirasa konuyor. Bir İtalyan oyuncu kadınla tanışıyor. Varını yoğunu bu kadına harcıyor. Borçlu duruma düşüyor. Baba dostları e, yardımlarına koşuyor bunların. Onu uzak bir kentte iş bularak İstanbul'dan uzaklaştırıyor. İçine düşmüş olduğu bataktan kurtarıyor. Felatun Bey yaptıklarından son derece pişman, utançla, pişmanlıkla e, gidiyor İstanbul'dan. Rakım Efendi çalışkan, üretken bir insan, tutumlu da e, ve e, birikimine dayanarak evine bir cariye alıyor. Canan adlı bu küçük cariyeyi tüm gücü, yeteneği ve becerisiyle eğitmeye çalışıyor. Ona müzik dersleri veriyor, yabancı dil öğretiyor. Dadısı da e, kızı ev işleri alanında yetiştiriyor. Cariye gittikçe büyüyor, güzelleşiyor, efendisine gönlünü kaptırıyor. Rakım Efendi de onu seviyor, evleniyorlar ve mutlu oluyorlar. Gördüğünüz gibi Felatun Bey'in sonu pişmanlıklarla dolu. Oysa Rakım Efendi ne yapıyor? Doğru düzgün hayatında kuru, kuruyor. Züppe tipinin sonunu görüyoruz bu romanda da. Geldik Gülnihal'e. Gülnihal, Namık Kemal'in tiyatro türündeki bir eseri. Ee, özetine bakacak olursak Kaplan Paşa Rumeli'de bir sancak beyi, çok zalim ve kan e, dökmeyi seven bir abimiz açıkçası. Ee, amcaoğlu Muhtar Bey ise halk tarafından sevilen, iyi huylu, cesur bir genç. Akrabasından e, İsmet'le e, akrabasından İsmet'le birbirlerini seviyorlar. Kaplan Paşa da İsmet'i seviyor ama. Muhtarın saraya girip İsmet'le görüştüğünü haberi alınca bir baskın yaptırarak yakalatıyor ve onu zindana attırıyor. Kaplan Paşa İsmet'e evlenme teklifinde bulunsa da reddediliyor. Fakat araya dadısı Gülnihal girerek İsmet'i Kaplan Paşa ile nişanlan, nişanlanmaya razı ediyor. Asıl e, amacı muhtarı zindandan kurtarmak. Gülnihal ile İsmet bir gece gizlice zindana girip muhtarı kaçırmak istiyorlar. Muhtar İsmet'in Kaplan Paşa ile gerçekten nişanlandığını zannediyor ve bu teklifi kabul etmiyor. Gülnihal Tüfekçibaşı Zülfikar Ağa'ya E, muhtarı zindandan kurtardığı takdirde kendisiyle evleneceğini söylüyor. Zaten o da bunu bekliyormuş. Esasen e, Kaplan Paşa bir kardeşini öldürtmüştür. İşte bu iki sebeple Gülnihal'in isteğini yerine getiriyor ve muhtarı zindandan çıkarıyor. Muhtar Sof- e, Sofya'ya gidiyor, valiye durumu anlatıyor. Muhtarın kaçırılışından haberi olmayan Kaplan Paşa onu öldürtmesi için Zülfikar'a emir veriyor. Zülfikar onun yerine bir başkasını öldürüyor. Muhtar Bey iki hafta sonra geliyor ve ferman getiriyor. Kaplan Paşa onun yerine e, işte Kaplan Paşa idam ediliyor ve kendisine yerine kendisi geçiyor. E, Muhtar Bey ve taraftarları saraya geliyorlar. Kaplan Paşa o sırada Gülnihal'i ve İsmet'i sıkıştırıyor. Nikahın kıyılmasını istiyor. Her ikisi de buna razı olmuyor. Kaplan Paşa kızarak Gülnihal'i hançerliyor. Bu sırada Muhtar Bey, Zülfikar ve halk içeri giriyorlar. Zülfikar Kaplan Paşa'yı öldürüyor. Muhtar Bey Sancak Bey oluyor ve İsmet'in masum olduğunu anlıyorlar ve evleniyorlar. Bu da böyle bir eserimiz. Geldik Hasan Mellah yahut Sır içinde. Ee, bu eserde Hasan Mellah'ın aşık olduğu e, Cüzella'yı bulmak için birçok ülke gezmesi ve yaşadıkları romanın konusunu oluşturuyor. Yazar Monte Cristo Dükü adlı romanını örnek olarak yazıyor Ahmet Mithat Efendi. Geldik İntibah isimli eserimize. İntibah ise edebiyatımızın ilk edebi romanı. Namık Kemal'in e, kaleme olduğu bir kaleme aldığı bir roman. Kişileri Ali Bey, Dilaşup ve Mahpeyker. Eserin özetine bakacak olursak, zengin bir aile çocuğu Ali Bey çok eğitim, iyi eğitim görmüş, kibar ama toy bir genç. Gösterişi seviyor, bol para harcıyor. Bir gün Çamlıca'da gezerken Mahpeyker adında güzel ve fettan bir kadınla tanışıyor. Ona aşık oluyor. Oysa kadın çoktan kötü yola düşmüş bir kadın. Ali Bey o günden sonra Ee, ne yapıyor? Yemeden içmeden kesiliyor. Annesini ihmal ediyor. Tek derdi her gün Çamlıca'ya gidip sevdiği kadını görmek oluyor. Annesi durumu öğreniyor. Oğlunu kurtarmak için hemen evine Dilaşup adında temiz, güzel bir cariye satın alıyor. Fakat kızın kendisini sevdirme çabası boşa gidiyor. Ali Bey'in gözü kimseyi görmüyor. Bir gün yine Mahpeyker'i görmek için gitse de evinde bulamıyor. Çevreden edindiği bilgiler kendisini alt üst ediyor. Sevdiği kadının kötü bir kadın olduğunu öğreniyor. Şaşkın ve üzgün bir şekilde evine dönüyor. Dilaşup onu yatıştırıyor, avutuyor. Ali Bey kendisini özveriyle seven cariyeye gitgide bağlanmaya başlıyor. Ve sonra da onunla evleniyor.
Bir yandan da Mahpeyker olanları duyuyor, bırakılmak ağrına gidiyor, kıskançlık krizlerine giriyor artık, hani gururuna mı dokan, dokunmuş ne olmuşsa. Gururunu kurtarmak için elinden gelen kötülüğü esirgemiyor, dedikodu çıkarıyor, çevreye yayıyor, Dilaşub'un da Ali Bey'e ihanet ettiğini duyuruyor. Ali Bey iradesi zayıf bir kimse, söylentilere inanarak karısını azarlayıp dövüyor. Bununla da yetinmiyor, bir esirciye satıyor. Oysa esirci Mahpeyker'in adamı Dilaşub'u alıp doğruca ona götürüyor. O da sermaye olarak ona her gece bir başka erkekle birlikte olmasını sağlıyor. Başına gelenler Ali Bey'i yatağa düşürüyor. Bu arada annesi de üzüntüden e, resmen göçüyor kadın. Öyleyken de işte Mahpeyker'in kini hala sönmüyor. Tersine iyice böyle alevleniyor. Çünkü eski dostunun kendine dönmesi için yaptığı girişimler ilgisizlik ve hatta aşağılanmayla sonuç bulunuyor. Mahpeyker'in onuru kırılıyor. Bu yüzden öç almaya karar veriyor. Bir tuzak kurarak Ali Bey'i öldürmeyi tasarlıyor kafasında. Bir gün onu bir eğlence yerine çağırıyor ve neyse ki Dilaşup durumu bir rastlantıyla öğreniyor. Bin bir güçlükle kocasına haberi iletiyor. Ali Bey inanmaz, inanmıyor ama ne yapıyor? Eğlenceye gidince haberin doğru olduğunu anlıyor. Bir fırsatını bularak pencereden kaçıyor. Dilaşup eşinin paltosuna sarılarak olayın geçeceği odaya gidiyor ve orada uyuyakalıyor. Karanlıkta kiralık katil içeri dalıyor. Ali Bey'in yerine yanlışlıkla Dilaşup'u bıçaklıyor. Ali Bey ise kaçtıktan sonra boş durmuyor. Doğru polise giderek durumu anlatıyor. Eve baskın yapılınca Dilaşub'u kanlar içinde yatarken buluyorlar. Tam o sıra Mahpeyker gülerek içeri giriyor. Çok üzülen ve kızan Ali Bey'in gözü dönüyor haliyle. Yerdeki bıçağı kaparak hınçla üzerine atılıyor. Mahpeyker'i öldürüyor. Yanındaki güvenlik görevlilerine teslim oluyor ve hapse giriyor. Orada hastalanıyor ve bir süre sonra da kahır ve acıdan ölüyor. Bu da artık hani içi, içim karardı anlatırken böyle herkesin kötü sonla karşılaştı bir roman. Geldik bir sonraki eserimize, Karabela. Namık Kemal'in türü tiyatro olan e, bir eseri. Eserde hükümdar kızı olan Banu'nun iffetini kaybetmesi ve intihar etmesi, onun sevdiği adam olan Hüsrev'in ise Banu'yu bu duruma düşüren Ahşit isimli zenciyi öldürüp sonra da Banu'nun cansız bedeni yanında kendi canına kıyması anlatılıyor bu eserde de. Ee, bu kadar bitmiş. Sonuna geldik. Bir sonraki eser özetleri videosunda görüşmek üzere. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Çünkü destekleriniz gerçekten benim için çok önemli.